Önce tıp fakültesini bitirmek gerekiyor bunun için. Halk arasında yanlış bilgiler var bu konuda. Yani liseden sonra da anestezi teknisyenlerini anestezi uzmanı zannediliyor. Bunun farkına varıyorum zaman zaman ama öncelikle tıp fakültesi mezunu hekim olmak gerekiyor. Ardından tıpta uzmanlık sınavını kazanıp sınava girip anesteziyoloji ve reanimasyon ihtisasını kazanmak gerekiyor. İhtisasa başladığınız zaman kesintisiz 4 yıl, en az 4 yıl bir uzmanlık eğitimi, bu konuda eğitim aldıktan sonra ancak birkaç sınavdan geçerek anestezi uzman belgesini hak kazanıyorsunuz. Anestezi uzmanı her şeyden önce sabırlı olmalı, yumuşak olmalı, empati yapabilmeli, güler yüzlü olmalı. Çünkü o güler yüz, tatlı söz en önemli ilaç yerine geçiyor hastaların heyecanı, korkusunu ortadan kaldırmada. Ayrıca anestezi aslında çok geniş bir tıp alanını, tıp bilimini kapsayan bir branş. İnsan vücuduyla ilgili hemen hemen her konuya hakim olması gerekiyor anestezi uzmanının. O nedenle çok iyi tıp bilgisine, temel tıp bilgisine sahip olması gerekiyor ve başta da söylediğim gibi özverili olması gerekiyor.